Ulan bu nasıl mümkün olabilir ya? Bu nasıl mümkün olabilir ya? Hesaplıyorum hesaplıyorum. Nasıl zararda çıkabilirim ya? Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz kardeşim evime. Bir saattir kardeşim şey yapıyorum. Hesaplama yapıyorum. Bu gördüğünüz sigorta kağıdı. Araba çaldım bir tane. M T V'siyle sigortasını ödedim. Arabadan daha pahalıya geldi. Arabayı çalmasaydım cebimde daha fazla para vardı. Yani bu kadar da olmaz ya kardeşim. Bu kadar da olmaz ya. Ulan bir insan arabayı sıfır maliyetle alıp zarar eder mi ya? Her neyse bugün o zaman bugün bugün kardeşim yapacak bir şey yok. İşleri biraz büyütüyoruz artık. Şuradan bir müzik açayım kendime. O güzel müzik. Bu ne lan böyle? Kimse, bu ne lan? Kimse gelip gittiğini görmesin sakın. Aman kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım. Çocuklar duymasın. Buraya bak kardeşim. Buzdolabına bak. Go fridge. Buzdolabının adı buzdolabı. Anasını satayım ya. Birazcık yatırım yapmam lazım ya. Ya arkadaşlar şurayı yaptıracağım ben bugün ya. Vallahi ya. Hatta şimdi yaptıracağım ya. Başlayacağım ya. Bu evi yaptıracağım ya. Bakın bu ayakkabıları da geçen çaldım. Kendisi çaldığım kişi bir tane kardeşim şey Goblin. altmış dokuz numara giyiyor gördüğünüz gibi. Ben onu şey olarak kullanıyorum. Saklanma olarak kullanıyorum kendisini. Öncelikle bugünkü işlerimizde şunlar var. Ben size kısaca söyleyeyim. İşleri büyütüyoruz. Bugün alışveriş zamanı. Birazcık e, alışveriş yapacağım. Paramız gidecek ama yapacak bir şey yok. Ben işime yatırım yaparım kardeşim. Ben işime yatırım yaparım. Bakın arkadaşlar şuraya iki bin beş yüz dolar. Bak bak şu ev tamiratı iki bin beş yüz dolar. Şu yeri kazacağım. Bak rakip hırsızlar evi girmek için aşağıdan dolaşıyor. Bak burayı kırdılar. Öncelikle burayı bir yaptıralım. Artık kendimize bir çeki düzen verelim ya. Üstadız ya biz ya. Vallahi evi yaptırdım. İnşallah çok güzel olacak evim. Ustayı çağırdım. Ustam inşallah güzel bir numara yaptık, yaptı bana. Uf yani o kadar güzel. Senin ben yapacağın işe. Ulan burayı kapat dedim. Gerizekalı halı koymuş ya üstüne ya. Evet arkadaşlar evi tamirat yaptırdım. Çok daha güzel oldu gördüğünüz gibi. Kırık dökük yerler gitti. Çok şükür Rabbime. Birazcık kendinize e, şey yapın. Yani birazcık kendinize değer verin. Çalışma ortamınızı güzelleştirmeniz lazım ki işleriniz yükselsin. Onun dışında ses sistemi var. Yani eve bir ses sistemi almayı düşünüyorum ama bin dolar. Arka bahçe güvenlik sistemim var. Yani hadi kedime bir tane şey ya. Vallahi hadi. Hadi kedime bir tane şey aldım ya hadi. Bugün var ya paraya kıyıyorum ben. Ne iyi insanım ya ben. Kedime kulübe aldım kardeşim. Bakın burada ileride bir tane Faruk adında şeyli var. Tarlacı var. Onun da tarlalarına gireceğim yakında. Şuraya bir güneş paneli kurmuş. Hadi bakalım aslanım benim, iyisin.
Sağ ol ağam. Allah razı ola.
Aslan parçası. Nerede kedinin evi? Nereye koyduk? Kediye ev yaptım ama onu da mı çaldılar ya? Burası çöp kutusu. Burası kedi evine hiç benzemiyor. Burası şey. Nereye koyduk lan kedi evini? Oğlum ben ben mi kör oldum? Kedinin evini çaldılar ya. Her neyse ya, işimize bakalım. Arkadaşlar şimdi güzel bir evimize yatırım yaptık. İki tane de kardeşim işe gideceğim şimdi. Ee, önemli bir cihaz alacağım. Bakın şimdi şok olacaksınız. Bir tane hackleme cep bilgisayarı ya da A T M hackleme cihazı da alabilirim ya. İkisini de almak istiyorum ama para kalmadı. Kredi yok mu ya? Bir tane de kardeşim bayıltıcı iğne. Ha bunu şey yapamadık ama henüz alamadık. E, tamam bunu aldık bir tane. Bir şeyler satamıyor muyum ya? Şu şeyi de alayım. Bugün araba çalmaya gideceğim ben ya. Bir de araba e, şeyi.
istiyorum. Araba parçalama alet takımı. Bir tane de bundan aldık. Pa evet iki yüz dolarım kaldı. Evet ne kadar. İşte para böyle eriyor yani. Para böyle yenir. Para böyle yenir kardeşim. Para böyle yenir. Şimdi bir de özel puanlardan bak şunları da iş yapmadık. Hangisini açsam bunlardan? Oo, sırt çantası genişletme. on dakikalığına arttırıyor ama bu ya. Başlarım böyle işi ya. Daha hızlı koşucu. Tamamdır. Koşmayı arttırdım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak şuraya bak. Şuraya bak. Usain Bolt geldi bak. Tamamdır. Bu da tamam. Hadi bakalım gidiyoruz işe. İnşallah. Abi ton iş var ya. Bu ne lan? Oo, burada satabiliyor muyuz bunları? Hadi satalım ya şunları. Gizemli piramit. Simit düğünü, cin düğünü, düzenli Arap saçı. İnşallah bunları salak salak yerlere satmamışımdır. Sanki bu iyi para yapar gibi geldi ama neyse bakalım. Ver gitsin ya. U S B bellek bu dursun. Multimetre ile şeyde Black Bay'de satacağım. Tamam. Şimdi çantayı da boşaltalım, gidiyoruz arkadaşlar. U S B belleği verelim. Sami telefonu verelim. Multimetreyi verelim. Başka ne var verilecek öyle? Köpek eti dursun. Tamam. Bir de gitmeden önce bakın şurada. Bakın bakın bakın. Bakın şuraya bakın. Şu kürek nerede benim kürek? Küreği bir verin bakalım bana bir. Kürek nerede ya? Lan küreği de mi sattım lan ben yanlışlıkla? Ha küre. Oğlum bu küre bu. Kürek diyorum, kürek. Buji, köpek eti, Çinli vazo. E, kürek bende kardeşim, burayı kazabilmem lazım benim. Ha burayı kazabiliyorum ya. Tamam bir kaz bakalım ne çıkacak. Bu ne lan? Arkadaşlar benim adamlar benim evin altına bir şeyler koymuş ya. Bu ne? Not. Mekanı çok ucuza kapattım. Eski sahibi yangında ölmüş. İşler boka sararsa saklanma yeri olarak iş görür. Al U S B bellek. Başlayacağım şimdi. Eve yol geçen anı gibi ya. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi bugün biraz iyi bir yere girmeyi düşünüyorum. Açık söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar Hillville'ye girmeyi düşünüyorum ben ya. Vallahi. Buradan bir araba götürmeyi düşünüyorum inşallah. İyi bir para yapabiliriz belki ya. Burası da öyle bir mekan ki kardeşim bütün devlet büyükleri burada oturuyor. Öyle söyleyeyim size. Yani inanılmaz bir şey. Herkes birbirini ihbar ediyor. Vallahi şimdi bak şurada araba var. Garajda. Hani girip garajı nasıl açarız, nasıl şey yaparız bir bilgim yok ama. Bu arabayı bir şuraya bir koyalım. Gerçi burada çok yürüyüş yapıyor. Hemen ihbar ederler ya. Aa! Bak yirmi dokuz dolarlık oldum. Ben bundan sonra burada, burada kardeşim bir şey çalmadan gitmem. Tamam kapat. İlk gözüme kestirdiğim yerlerden bir tanesi burası. Aa, bu da fakir herhalde. Bunların da garajı yok. Demek ki arabaları yok bunların. Bunlar fakir. Bunlar fakir olduğu için bunlara es geçtim. Bana arabası olan bir yer lazım. Bunun garajı var mı? Bunun garajı var. Bak şurası da garaj. Şimdi ben kapıdan gireceğim de kapı neresi kardeş? Diğer taraftan bunun girişi ya. Allah Allah. Olaya bir bakar mısın? Sanki kardeşim şeyiz biz ya. Düşmanız ya. Çin Seddi kurmuş adamlar. Bu nasıl bir şey ya? Utanmaları da yok. Sarmaşık değil mi bu? Yok. Vallahi utanmaları da yok. Buraya kapıdan gireceğiz ya bir tek. Şimdi arkadaşlar bakın bir drone yollayayım sizin için. Burada kardeşim kameradan bol bir şey yoktur. Ben size söyleyeyim. İçeride yukarı katta bir tanesini gördüm. Ama şimdi bak. Bak şimdi gördün mü bak. Bak şimdi bak kaçıyor. Yani adamlar drone'u uçurunca jandarma burada sanki ya. Jandarma ya. Hemen ihbar ediyorlar ya. Neyse biraz uzaklaşalım. Vallahi bana garajlı bir ev lazım. Oradan ben araba çalacağım da. Yalnız arkadaşlar buralar sıkıntılı yerler ya. Ciddi söylüyorum ya. Bunun da arabası yok. Allah polis orada ya.
Buradan bir adam geçti mi birader? Yok abi geçmedi. Ben adam değil miyim?
Polis beni soruyor. Bak iki yüz dört numaraya bakalım bir. Bu ne lan böyle? Depo mu lan burası? Oo depo burası ya. Bak buralara hiç gelmedik daha önce ha. Oo bu ne ya? Kes bakayım şu. Allah biri geliyor. Pardon abi. Pardon. Abi pardon. Abi pardon. Yok. Yok yok yok. Yok bırak beni bırak. Beni bırak. Kaçılmaz öyle bırak. Aa kaçtı salak. Ay ben sizin yapacağınız işe tüküreceğim ama yeter ya. Vallahi billahi bıktım ya. Adamın adamı Allah Allah.
Allah Allah. Ya arkadaşlar adamın deposuyla nasıl ben denk geldim kardeşim ya? Adam depoya gelirken bana denk geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Telefon çalıyor. Kim arıyor ya? Şimdi bakamam telefona. Polis peşimde. Telefonumu düşürmüşüm hele. Polis peşimde. Polis peşimde. Neyse bakacağım şimdi, dur. Kim arıyor beni ya? Sakın beni ihbar etmeyin ha. Vallahi bak. Burada bir soru işareti var. Aha bu ne lan? Bunlar da yere bir şeyler atıyorlar böyle. Bu ne? Bakayım bakalım. Sfiford gümüş saati. U F O. İşte öyle bir zengin mahalle ki arkadaşlar. Şeyde dışarıda telefon buluyorsunuz. Antika saat buluyorsunuz. Gördünüz değil mi mahallenin zenginliğini? İşte bu zenginler yüzünden biz bu haldeyiz zaten. Patlama kardeş, açacağız. Patlama. Bir polis gitsin açacağım, bekle. Bak polis bek bekliyor orada. Polis bir gitsin bakacağım telefona. Bekle bakalım. Hah. Hadi bir açalım bakalım. Alo. iki yüz, tam iki, arkamdaki iki yüz altı numaradaki kulaklığı getir bana diyor. Buradaki. Tamam abi. Getiriyorum. Abi nasıl getireyim ya? Adam var içeride ya. Kadını ağlıyor. Buraya tuğla koymuşlar. Merhabalar. Allah. İki kişi oldular ya. Başlayacağım şimdi ya. Birden çok anlık bir şey geldi ya. Anlık söyledi ya. Anlık söylemeseydi getirdim de. Anlık söylediği için şimdi görmüyorum bir şey. Dur ışık yak. Arkada önde her yerdeler ya. Bunlar. Aha sarmaşık. İçerideyim. Arkadaşlar içerideyim şu anda. Her an karşıma çıkabilirler. Şu merdiven çok güzel bir merdiven. Ben buradan çıkayım. Adeta biçilmiş kaftan benim için. Bunlarda herhalde şey yoktur ya. Alarm yoktur ya. Cam kesici alarm. Eee yük ya bak kardeş ya. Yürü. Merhaba. Merhaba abi.
Senin bak polise şikayet edeceğim, yeter ha.
Merhabalar. Ben de o zaman. Merhabalar. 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 Herkes bir yere kaçıyor. Ben bu dolaba gireyim. Evet şu anda bir şeyler oluyor. Herkes kaçışıyor. Yüksek ihtimalle öğrenci evini bastım ben herhalde. Herkes kaçtı. Polis geldi. Polis baktı.
Nereye gitti lan bu?
Polis uzaklara bir bakıyor. Bana doğru baktı. Geri döndü. Gitti. Çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işi beceriyorum ha. Harbi diyorum. Bak ben bu işi ustadıyım. Ustasıyım. Öyle söyleyeyim. Ya ciddi manada bazı şeyleri kavramışım. Nereye bakacaklar? Bak onlar da koşturuyor. Yalnız çok güzel bir teknik uyguladım. Ama o dolapları açmayın ha. Öyle bir şey yok. Dolapları açma var mı abi? Öyle bir şey yok. Çok güzel bir teknik uyguladım arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz. Ee, ya bir gitme abi be. Evdeki herkes kaçtı dışarı. Ben kaldım evde. Artık eve yerleşip yaşayacağım. Bazı şeyleri beceriyoruz. Yapacak bir şey yok. Yalnız elime levyeyi alacağım. Eğer biri ka- Oo, gitar bulduk. Ne oldu burada şimdi?
Time to go.
Ne gidiyorsun lan? Gitme vakti dedi arkadaşlar. Gitme vakti dedi. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan hemen bir kula e, büstü tarif et burada. bin beş yüz dolar alacağım ben burada, bir büst vuracağım. İnşallah. Ondan sonra işlem tamam. Ya bila, aa, bu bu mahalle biraz sıkıntılı ya. Keşke diğer mahallede biraz işimizi yapsaydık. Orası çok iyi ya. Onlar hiç hiçbir şeyde anlamıyor. Onlar var ya, o onların ensesine vuruyorum, parasını alıyorum ya. Çok iyiydi ya. Bunlar bunlar hadsiz. Bunlar illa evlerine hırsız girince şikayetçi de oluyorlar bunlar. O kadar da hadsizler. Evet. Bas gitar ver kardeş. Hadi bakalım bir bakalım bakalım şöyle bir. Bir şey diyeceğim. Gir şuraya. Gir şuraya. Bu ne? Kameralar. Ben bu kameraları kıracağım. Arkadan biri geliyor gibi geldi ama. <laughs> Ya buraya gelmez herhalde arkadaşlar. Yani burada ne işi var kardeşim? Onu söyleyeyim ben başta ya. Buraya niye gelsin ki? elli dolar alayım bari. Kamera odasına girmezsin kardeş. Durduk yere, tamam. Öyle bir şey yok. Ben şimdi kasa açacağım. Durun bakalım. Ses yapmayın bak, ses kasıyorum. otuz bir, on altı, yetmiş dokuz. Kasa açıldı. Aç kasayı. Ne var burada? Benzinin arkasında çimlerin içinde bir zula var. Açamadım ama içinde ne var acaba? Altın büst. Allah. yüz elli dolar. <laughs> Oğlum büstü tarif edeyim mi yoksa Çalayım mı lan? Bir özel yetenek puanı kazandım. Bu ne? Radyo iki kilo. Kurtarmaz. Arkadaşlar bir müsaade edin de çıkalım şu evden be. Burada yatacak birisi bu arada. Vallahi geliyor. Vallahi elime levye, levye alıyorum. Vallahi vururum. Vallahi vururum. Yapacak bir şey yok. İnsanlar beni artık sınamasınlar. Ben kimseye zarar vermek istemiyorum. Beni sınamasınlar kardeş. Ev sakini açık bir kapı gördü bak. Bak vururum. Bak söyledim, ben uyardım. Duyan duydu. Vallahi şuraya saklanacağım. Gelirse vuracağım. Deli deli koşma ya. Tamam bu koşarken ben bir çıkayım şuradan. Evde de maşallah kardeşim kira vermemek için sekiz kilo arkadaşlar ya. Bir bilgisayar seti alayım bari. Ne yapayım kardeşim, şunu alayım. Şunu şuradan şöyle attım. Geliyor. Geliyor geliyor, içeri geliyor. Vallahi büstü çaldım. Oğlum bu nasıl gelmek ya? Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Geliyor. Uf. Var ya saniyelik. Vallahi saniyelik. Şimdi buradan çıkması mesele, evet. Nasıl çıkacağız buradan? Şöyle bir arkadaşlar plan yapıyorum kendime. Sarmaşık falan da yok. Bir de kalabalık bir mahalle maşallah. Geçen geçene kardeşim şuraya gördüğünüz gibi. Bilgisayar alayım ya. Vallahi. Şu bilgisayarı alalım. Şuradan dışarı doğru atayım ben bunu. Ondan sonra şurada. Aman. Kırıldı ya. Ekran kartı kırıldı. Arka bahçede bir zula var dedi bu arada. Bu mu? Ha, büstü tarif et. Bundan bahsediyor. Saklı eşya bulundu yüz dolar. Öyle tüküreyim öyle saklı eşyaya. yüz dolar ben verseydim de saklamasaydınız kardeş. Şimdi arkadaşlar oğlum bunlar da her yere para telefon koyuyor. Bu ne ya? Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Kapıyı açacağız. Tamam mı? Ya da kendimize bir çıkış yolu belirlememiz lazım. Büstü kırıp koşacağız. Şuradan çıkabilir miyim? Şuradan. Bak şöyle. Allah belanı versin senin be. Allah senin belanı versin köpek. Tamam saklandım, sıkıntı yok. Gördü beni ya. Gördü beni ya. Vallahi gördü ya. Kapıyı bak, polis kapıyı açıyor ama hiç bana...
Bu haber Asu Bey Çavuş Kamil Ateş Emret Komutanım.
Neye bakıyorsunuz abi? Ne abla, neye baktın?
Akan Atakan Hatay Emret Komutanım.
Allah Allah. Kafana bak, kafana göre bakma ya. Orduyu çağırdılar ya. Vallahi orduyu çağırdılar. Aslanlar gidiyor aslanlar. Aslanlar gidiyor. Şimdi arkadaşlar bin beş yüz dolar var işin ucunda. Bakın arka kapıyı açıyoruz, bu ön kapıyı, tamam mı? Aslında bunların garajı da var ya. Bu araba da vardır burada ya. Vallahi bak aç gözlük böyle bir şey ya. Ya çok kalabalıklar arkadaşlar ya. Vallahi billahi çok kalabalıklar kardeşim ya. Telefondan alamıyor muyum ben? Şey. Bak şimdi kapıyı açacağım. Büstü kıracağım. Koşa koşa kardeşim, tamam mı? Beni yakalayamayacaklar yüksek ihtimalle. Ben koşup kaçacağım. Yavaş yavaş gidip kapıyı açacağım. Ondan sonra aşağı arkaya dönüp büstü kırıp depar atacağım. Buradan çıkalım. Evet şimdi işlemlere başlıyorum. Rabbim yardımcımız olsun. Oğlum orası garaj mı ya? Araba da vardır ya. Öncelikle şu kapıyı bir açıyorum. Tamam diğer taraf. Sizin için diğer taraftan aç gözlüyüm ben çünkü. Sizin için diğer taraftan dolaşacağım. Allah kahretsin böyle aç gözlüğü, öyle söyleyeyim yani. Yapacak bir şey yok. Saat de üç otuz üç arkadaşlar. Uyumaları da lazım. Yani uyumuyorlarsa. Bak camlarda da şey var. Ya araba var mı? Oğlum araba yok lan içeride ya. Araba yok arkadaşlar, boş ver ya. İki kuruş şey için de uğraşmam şimdi. Bu ne lan? O sarmaşık varmış burada ya. Kapıyı açmamıza da gerek yokmuş. Tamam büstü kırıp sarmaşıktan kaçıyoruz. Çok da bir numarası yok. Ve hemen duyacaklar büstü kırdığımı bu arada. Hadi bismillah. Oğlum bunlar sağır mı ya? Kimse duymadı ya. Allah Allah.
Şu garaja da bakayım bari. <laughs> Yani gelmişken bakayım garaja abi, ne olacak? Uyuyorlar zaten bunlar. Köpeklik yapmasınlar şimdi burada. Şuraya bak. Adamların garajı var, arabası yok. Fakirler. elli dolar alalım gidelim, ne yapalım. Ah, lazerli metre elli dolar. Yani ne yap? Şunu da çalardım da. Neyse ben uzuyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet. İnsan bir sorar nereye o kadar mesaimiz var diye be. Hadi bakalım. Yeni kasa topladım da onu götüreceğim şimdi. Nerede benim kasam? Dur şimdi. Heh. Şurada. Yeni kasa topladım arkadaşlar. Götürüyorum. Arabamın bagajına bir koyayım şu kasayı hemen. Ondan sonrasına bakarız. Bir güzel yani. Fena bir işçilik olmadı bugün de. Şey bu yerde yani. Ama tabii daha devam edeceğim. Şurada bunlar yetmez bana çünkü. Bunlar az. Eve böyle dönersem var ya, gece var ya uyuyamam ağlamaktan. Lazerli metre bunlar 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 bunlar. Altın büst. E işte güzel. Başka? Başka hiçbir şey yok. Tamam bunlar dursun. Ben biraz daha bakayım. Şimdi şu depoları merak ettim bu arada. Bak depolara az önce bakamadık. Şu depolara da bir baksak iyi olur o depolara. O depolara bir bakayım bakalım. O depolarda ne saklıyorsunuz siz? Hadi bakalım. Levyeyi elimizden bir alalım da insan gibi gözükelim. Şimdi bak bunlarda arkadaşlar bir huy var. İnsanı dış görünüşüne göre yargılıyorlar. Benim hırsız olduğumu ima ediyorlar. Duydunuz değil mi? Oy araba. Çevikliği aç araba. Bedava. Hadi bakalım yeni arabam hayırlı uğurlu olsun Allah'ın izniyle. Çeviklik ver bana. Tamamdır, çok güzel. Aç bunu kardeşim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hak ettim. Ben hak ettim. Ben hak ettim. Oo bir de kasa var. Tadından yenmez. Ya bunlar garaj ya. Kimse de gelmez buraya bu saatlerde. otuz iki. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. O kadar uğraştık. seksen dört. Tamam. Aç bakalım. Oo, seksen dolar çıktı ya. İyi durumda S S D sürücü. Al. Tamamdır. Neyse benim için önemli olan araba. Şimdi arkadaşlar arabayı bir şöyle bir kardeşim dırrrrt açtırıyoruz arabayı. Araba, evet, arabanın alarmları ötüyor. Garajı iptal ediyoruz. Garajı iptal ediyoruz. Biraz seri olursak sevinirim. Arabaya biniyoruz. Arabayı şöyle bir, iki, üç. Çalıştırıyoruz, çıkıyoruz. Hadi bakalım. Oğlum çok iyi ya. Oğlum ne kadar güzel bir iş bu. Yeni arabam. Vallahi yeni araba. Bunu götüreyim mi? Oğlum kar maskesiyle dolaşıyorum ben. Hadi ben götürüyorum bunu ya. Çok iyi oldu. Çekil lan araba, bak çok iyi gitmiyor. Benzinlik var ya, burayı da soyacağım ha. Tamam. Yani açıkçası çok güzel bir iş oldu. Araba oldu arkadaşlar. Geldi araba geldi. Bakın gördünüz mü kardeşim? Araba parçalama de şeyim de var zaten. Bunu hemen parçalayabilirim. Kaldır bunu. Bir dakika, bu arabayı zaten parçaladık biz ya. Tekerler mekerler yok. Bu arabayı nasıl değiştireceğim ben buradan? Oğlum bu arabanın benim diğer, diğer arabayı kim çaldı o zaman? Dur. Ya bir git be kardeş be. Lan arabayı çaldılar lan. Ya daha arabayı yeni getirdim lan buraya. Hayda. Bu araba ne oldu ya? Ha burada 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 burada. Ha şöyle koy bakalım ya. Tamam geldi. Mükemmel. Mükemmel. Süspansiyon. Şimdi kardeşim bak bana bana aküyü maküyü sök tabi şimdi. Güzelce hızlı sökelim rica ediyorum. Çok fazla şeyimiz yok. Zamanımız yok. Daha bir araba daha. Ben o garaja bir daha gideceğim şimdi. Diğer garajlara da bir bakayım neler var. Bak bu parça takımı ile birlikte çok daha kolay alıyoruz arkadaşlar. Eskiden tek tek tök tek, te, hala tek tek söküyormuşuz. Dolandırıldık biz. Bir şey aldık ama ne aldığımızı bilmiyorum. Hızlı yapıyoruz bakın dikkat ettiyseniz. Daha hızlı söküyoruz. Ona yarıyor yani.
Normalde bayağı bir uğraştırıyordu bak, tak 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 söküyoruz, gördünüz değil mi? Tamam, gayet güzel. Jeneratör kayışlarını falan da sök kardeşim. Sök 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 sök, hepsini sök, hepsini al. Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu. Arabada üç bin yedi yüz dolarlık parça kaldı ya. Daha çok var. Daha çok var. Tamam, tekerleri alalım hemen. Tekerleri alalım. Biraz seri yapalım bunu. Al kardeşim jantları da. Tekerlekler para yapabiliyor bu arada bazen ya. Fena para yapmıyor yani. Bir de A T M soyacağım ben ha. Bak onu da söyleyeyim. A T M soyacağım ama kimse görmeden. Diğer tekerleri de aldık. Şunu da alalım hemen. Ulan arabada parça kalmadı lan. Tamamdır, sıfır. Güzel. Bütün parçaları aldık arabanın. Bütün parçaları tamam. Bunu satalım hemen. Çok da güzel bir iş oldu bu arada. Var mı Black Bay'de alacak bunu? Kardeşim araba sekiz bin dolar mı? Allah'ıma şükürler olsun ya. Allah'ıma şükürler olsun ya. Yani çalış altın büst iki bin beş yüz dolar saat çalışıyoruz yani, tamam. Çok çalışıyoruz ama sanki şeyini de alıyoruz ya vallahi. Arkadaşlar tamam, diğer parçalarını da şeye satayım. Şurada hemen atayım şuradan. Sat gitsin kardeşim şunları da. Oğlum yok lan, parça yok. Şu ver bakayım şunları da. Ver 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 ver. Üst seviye monitör, bas gitar, gümüş saat koy bunda. Al bunda. Tamam. Black Bay ürünlerini de koyalım arkadaşlar hemen şuraya. A T M soygununa gideceğim. Onun için şimdi mal alacağım ama. A T M soygun malı alacağım. Benim istedik, istediğim işlerden bir tanesi o bu arada zaten. Çünkü A T M soygununda sanki kendimi ispatlayabilirim gibi geldi. Geldi yani. Hadi ben kaçıyorum. Al hemen aleti. Arkadaşlar bakın şu A T M hackleme aracı. Gördünüz mü? Bundan aldık. on dört bin dolarım var lan. Oğlum zengin oluyorum lan, ne güzel lan. Şimdi Hillville'de bir A T M bulmaya gidiyorum. Tabi A T M bulacağız ama A T M'yi de öyle ulu orta saatlerde soyamayız. Şimdi A T M A T M arayacağız şimdi buralarda. Vardır inşallah A T M buralarda ya. Bu ne lan? Ha, bu park şeyi mi bu? Bu A T M değil mi? Bu park şeyi arkadaşlar. Neyse arabayı koyalım. Yok arabayı koymayalım ya. Arabayla arayalım. Şimdi uzakta, şimdi yürüyemem o kadar ben. Oğlum arkada kasa kaldı ya. Bilgisayar topladım ya. Valla buralarda bir A T M olması lazım ama. Aha buldum arkadaşlar. Benzinlikte A T M. Benzinin öndeki A T M'yi soyamayabiliriz. Ya bunu biri bir şey der mi acaba? <laughs> Biri bir şey der mi ya? Vallahi. Bir bakayım bakalım. Alarm in. Oğlum nasıl yapacağım ben bunu? Numara doğru yerde yeşilse. Numara doğru yerde. iki ile beş doğru yerde. iki, iki, dört, beş doğru yerde. beş, iki, altı. Tamam bir. bir değil iki değil arkadaşlar. üçtür be. He? Oğlum üç mü? Allah belasını versin. Alarm ötecek. beş. Böyle böyle yaparsak olur gibi ya sanki. iki, üç, dört. dört, beş, altı. Oğlum bu çok zor lan. Oğlum bu bayağı zor ya. Arkadaşlar bu ciddi manada zor bir şey bu arada. Yani dört burada doğru yerde. Bunu nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Sürekli aynı rakamları koyabiliriz. Ama olmaz ki, beş hakkımız oluyor o zaman. Numara doğru ama yeri yanlış. Ha. Aynı numarayı da iki kere kullanmayacağız. Tamam. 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 Anladım anladım. Şimdi yapacağım. Kimse gelmesin ha. Tamam. Şimdi üç bir var arkadaşlar. Yeri yanlış. Şunu bir yapalım. Bunu dört yapalım. Tamam mı? E bunlar dört beş ile iki yok. altı yedi yapalım. Şak dört üç yedi doğru. E, iki üç üç var mıydı? Ben kafam karıştı ya. sekiz yapalım. Olmadı ki. sekiz var. sekiz var ama yeri yanlıştı. sekiz bu olsun. Aynı numaraları kullanamayız zaten. sekiz yani dört tanesi var. beş beş yok. beş yok. altı yok. iki yok. O zaman birdir. birdir. Ya oğlum ama kafa çalışıyor ya. Ne yapabilirim kardeşim ya? Hani hackledim ben bunu. Oo. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Kafada çalışıyor. Üstüne hacker'ım da yani. Anladın değil mi? A T M'yi ekledim.
Merhabalar.
Merhabalar. Alo hello hello. Nasılsın abi? Bilgisayar alır mısın abim? Bir dakika getireyim. Buna bilgisayar lazımsa bilgisayar vereyim ben buna ya. Vallahi. Sorayım bakalım bilgisayar lazım mı? Merhaba. Bilgisayar lazım mı abi? Kaça alırsın? beş yüz dolar. Al. Tamam. Bir şeyler satıyor musun? Normal fiyatın üç katı, bugünün şahane teklifi. Kulaklık. Adam dolandırıyor ya bir de üstüne. Utanmıyor da. Başka A T M var mı? Bu arada arkadaşlar özel puan daha kazandım bir tane daha. Bunu ne yapsak? Bunu yapamıyoruz şu an. Seviyelerimiz yüksek olmadığı için. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bitirişi şu depolarla yapalım ya. Bu depo işi benim çok hoşuma gitti. Çok kişi de olmuyor geceleri. Bak şimdi depolar burada. Bak o kadar güzel. Bak. Şimdi deponun içinde biri var bak. Ne yapıyor bu deponun içinde bu? Bak bir A boş arkadaşlar. bir A boş. bir A'yı boş ver. dört A'dan araba çaldım zaten. Tamam mı? Onlara girdik de dur şimdi arabayı bir koyayım. Sonra hadi bir depoya da bakalım da öyle gidelim. Dur. Vallahi merak ettim ne çıkacak acaba. Arabayı şu garaja koyalım hemen. Park yerine şöyle güzelce medeni şekilde koyalım da insanlar da şey yapmasın. Tamamdır. Bakayım bakalım şu depolara ya. Bu depolar iyice kendini açtı bunlar çünkü bak. Bak burada bir şey yok. Buraya boşuna girmeyelim. Bir bas gitar falan var ama. Bak bu depolarda şey vardır bu arada ha, onu da söyleyeyim. Buraya girsek diğerine geçebilir miyim buradan? Kepenk var. Başka ne var? Allah biri beni gördü. Güvenlik paneli garaj. Ne demek lan bu? Hangisinin güvenlik paneli? Kepenk mi? Garaj mı? Burada ne var? Bunlar zengin. Şimdi arkadaşlar camlarda güvenlik paneli olabilir. Deneyeceğim. Tamam mı? Olmazsa buna daha hazırlıklı gelirim. Tamam mı? Burada durur. Deneyelim bir, ama güvenlik paneli olabilir. Ay enayiler ya. Bu salaklar da var ya. Yani ondan sonra bana diyorlar ki aman Faruk Reis niye geldin aldın bizim mallarımızı ya. Bu sen böyle bırakırsan bak şimdi bunu böyle bırakırsan, bunu böyle bırakırsan ben bunu alır giderim kardeşim. Allah belasını biri düdük öttürüyor. Bu ne lan? Hırsız yetenek kitabı. Artık bir şeyler eklemenin zamanı geldi. Defol git lan. Çok konuşma. Üstada iş öğretmeyin. Ahşap dekor. Bunu da aç para çıkar belki. Ripple tablet kırık yaptırırız. Ee, televizyon hoparlörü. Alayım da atarım belki işe yaramazsa. Tamam burada da bir şey yok. Kapat kardeşim bunu da adamın şeyine biri girmesin. Şuraya da bakalım. Hiç araba maraba da çıkmıyor ya. Bunlar U F O N, dizüstü bilgisayar, mikrofon. Burada bir para gördüm. Paranın kokusunu alırım. Biri beni duydu.
Orada biri mi var?
Ya sana ne kardeş benim garajımdan ya? Allah Allah. Kendi garajı gibi şey yapıyor ya. Elektrikli matkabım da yoktu benim, iyi oldu. Öküze bak ya. Sanki kendi garajı ya. Radyoyu da alalım. Tamam. Buna da bakayım hadi son. Hiçbir şey yok. Tamamız arkadaşlar. Uy, oğlum bu adamın... Lan oğlum ben çaldım senin bilgisayarı. Sen neye oturuyorsun? Tüp var. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Haydi Allah'a emanet, görüşmek üzere. Nereden çıkacağım? Beni duyarlarsa ne olacak? Bir de kapatmış enayi, sanki göremeyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık kardeşim. Aha beni duydu vallahi da neyse kaçtım. Elinize kolunuza sağlık. Görüşmek üzere. Bir sonraki gün araba bırakmayacağım. Bak öyle söyleyeyim size. Araba bırakmayacağım. Bir de pürmüz alacağım. Bir de pürmüz alacağım. Bu arabaların bagajlarını açacağım. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım. A T M soygunu çok iyiydi bu arada. Hadi görüşürüz.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Commander Logar, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Ahmet Numan Erzurum, Birkan Gezer, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz, Süleyman Akdeniz, Burak Korkmaz, Talha Dişli, Furkan Aydın ve Velican Kılınç'a binlerce kez teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.